Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram.
Bir gelsen tamam, gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem. Öldüğümde mezarıma gelme istemem.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz.
Bak.
Baba.
Bak bak.
Abi siktir gidin.
Amına kodumun salağı ya.
Adam bir benden sallanıyor.
Bu kadar belli oyna. Kanka bir insan bu kadar düşünmeden tamamen ezbere oynayamaz.
Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem.
Koyayım, çok rahatsız edicisiniz.
Bu kadar amına koyayım. Tek yapacağın şey vuruş bekletmek. Bu havaya sallıyor zaten <laughs> kanka vuruşunu. Havaya salladığını koy bunu böbreğine.
Eksik sana yakışanı yaptım. Giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğimden parlak lipstick sür.
Amına kodum enayisi nasıl da hemen.
Ama
Lan.
Bak bak
hala mal mal.
<chuckles>
bak bak bak, hiçbir şey yapmıyorum hemen bana deniyor kanka. Maymun ya.
Kesem de olmaz. Yaparız, hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterli, şimdi hiçbir şey.